Merhaba sevgili takipçilerim. Ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı Reşat Kılıç. Her şey doğada diyoruz ya. Evet her şey doğada. Tam mevsimi ya. İncir yaprağı. Bakın ben bunları aldım. Yıkadım. Hafif kuruttum. Bununla ne yapacağım? Bununla çay yapacağım. Bu neye iyi gelir? Bir, Bağırsakları çalıştırıp sindirip sistemini mükemmel yapar. Kalp hastalığına iyi gelir. Antibiyotik etkisi yaratır. Yani gidip dışarıdan alacağınız antibiyotik yerine bunun çayını için. Kan şekerini düzenler her şeyden önceye. Kan şekerini düzenliyor. Kolesterolü kontrol altına alıyor. Eczama, sedef, onun gibi cilt hastalıklarına inanılmaz iyi gelir. Kemikleri güçlendiriyor metabolizmayı hızlandırıyor. Ne yapacaksın? Aldın bunu, şöyle kopardın, kurusunu, e bunu ne ya, şey yapmak için koparıyorsun şunu, şöyle çaydanlığın içine atıyorsun. Şimdi biz üç kişi içeceğimiz için ben üç tane yaptım. Bir tanesi normal, bir kişi için yeterli Şöyle doğruyorsunuz, elinizle bıçakla değil, elinizle koparıyorsunuz, ve çaydanlığın içine atıyorsunuz. Attıktan sonra üstüne üç kişiyiz ya 3 litre 3 bardaklık su dolduruyorum ben. Artık bu 3 bardak veya 4 bardak gelir bu 750 gram. Bunu kaynadıktan 5 dakika sonra indiriyorsunuz. Gün içerisinde bir bardak veya iki bardak içiyorsunuz. Kurusunu mu yapayım, yaşını mı yapayım fark etmez. Kurutun, evde bekletin Ertesi yıla kadar dayanır, kuru bir şekilde dayanır, kuru bir şekilde değilim. Bu doğada olan gerçek anlamda insana huzur veren olaydır. Bunlardan vazgeçmeyin. Herkese şifalı günler diliyorum. Ben fitoterapist reşat kılıç. TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da, bütün sosyal kanallarda fitoterapist reşat kılıç olarak yazarsanız, takip ederseniz sevinirim. Şifalı günler diliyorum.